Annemin çorbası ilaç gibidir. İç bak, çok iyi gelecek.
Bak gördün mü işte. Böyle de yük oluyorum size. Keşke bıraksaydın da ölseydin.
Söyleme öyle ne olur. İnan her şey düzelecek. Bak ben de bugün çok zor bir gün geçirdim. Çok sevdiğim birinden ayrı kalmak zorunda bırakıldım. Ama umudumu kaybetmedim. Sen de kaybetme.
Benim umudum falan kalmadı artık. Tek kurtuluşum ölüm. Sizin de başınızı ağrıtmayayım. Gideyim ben artık.
Olmaz. Hiçbir yere gidemezsin. Seni bu halde bir yere bırakmayız. Değil mi anne?
Tabii. Bu gece burada kal da artık yarın bir hal çaresine bakarız.
Allah sizden razı olsun.
Zeynep, gel içeride bana biraz yardım et de Yeliz'e bir şeyler ayarlayalım.
Sen çorbanı soğutmadan iç, tamam mı?
Şimdi anlat bakalım Zeynep, ne oluyor?
Anlattım ya anne. Gördün işte kızın halini, daha ne anlatayım?
Onu söylemiyorum Zeynep. Demin Yeliz'e anlatıyordun ya, ben de bugün çok kötü şeyler yaşadım filan diye.
Anne.
Kızım bir hal var sende kaç gündür. Bir bakıyorum çok mutlusun, kelebek gibi uçuşuyorsun. Bir bakıyorum dünya yıkılmış altında kalmış gibisin. Ne oluyor Zeynep? Bak bakayım bana. Gözlerime bak. Kim üzüyor seni böyle? Hani bir bahsettiğin çocuk vardı.
Emre.
Hah. O mu üzüyor seni böyle?
Hayır anne. Emre beni üzecek bir şey yapmaz ki. Ama bizim birlikte olmamız Emre'ye zarar veriyor. O yüzden onu unutmak zorundayım.
Demek aşıksın Zeynep'e. Evet. Aşk çok güzel bir duygu. Çok yüce bir duygu. Ama senin aşk dediğin şey gelip geçici oğlum. Şimdi onsuz yaşayamam dersin ama aşkın alevi sönünce ne olacak? Gerçeklerle yüzleştiğin zaman o zaman ne olacak? Bu kız sana göre değil oğlum. Bu kız senin evlenebileceğin, çocukların annesi olabilecek biri değil.
Anne yeter artık.
Oğlum bak kaç yaşına geldin. Çocuk gibi davranamazsın artık. Koskoca doktor oldun. Aşığım diye kendini bir kıza böylesine kaptıramazsın. Hayatına alacağın kız ailesiyle, dürüstlüğüyle, namusuyla ailemize yakışan biri olmalı.
Biraz önce dedin ya seni tanıyamıyorum diye. Asıl ben seni tanıyamıyorum anne. Sen böyle değildin. Kararlarıma saygı duyardın. Şimdi beni dinlemiyorsun bile. Sadece yargılıyorsun. Sen değil miydin babanı gördüğüm an tutuldum diyen? Hayatının aşkını gördüğüm an ağzın dilin bağlanır diyen sen değil miydin anne? Ben de Zeynep'i gördüğüm an hayatımın kadını olduğunu anladım. Neden bana saygı duymuyorsun?
Aynı şey değil. Buna saygı duymamı bekleme benden. Hadi beni geçtim. Ben baban sorduğu zaman ne cevap vereceğim? Arzu bu kız kim, neyin nesi dediği zaman ben ne cevap vereceğim? İstanbul'da oğlumu para karşılığı gezdirirken tanışmışlar. Şimdi de gelin adayımız mı diyeceğim? Ne diyeceğim oğlum, cevap ver. Ben ne diyeceğim babana?